Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kartepe Belediyesi'nin desteğiyle düzenlenen Kocaeli Livaneliler Derneği tarafından Seka Kamp'ta düzenlenen Artvinliler Buluşması programı geniş katılımla gerçekleştirildi. Kocaeli Livaneliler Dernek Başkanı Murat Soyer'in ev sahipliğindeki Artvinliler Buluşması'na Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, AK Parti Kartepe İlçe Başkanı Sadık Yılmaz, C H P Kartepe İlçe Başkanı Hasan Bayrak, birim müdürleri, meclis üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Programda konuşan Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, biz bir ve beraber olabildiğimiz için bugün huzurla bu bayrak ve ezanın gölgesinde yaşayabiliyoruz ifadelerini kullandı.
Bizi biz yapan, Türkiye'yi Türkiye yapan, bayrağı bayrak yapan, ezanı ezan yapan bizim iki bin yıllık, iki bin iki yüz yıllık kültürümüz, geçmişimiz ve tarihimiz. Eğer bizi biz yapan değerleri unutursak ve kaybedersek bilesiniz ki biz de yok oluruz. O nedenle kültürümüzü, geçmişimizi, tarihimizi, örf ve adetlerimizi unutmamamız gerekiyor. Bu anlamda o kadar kıymetli, o kadar önemli. Bu memleketin seksen bir vilayetindeki herkes çok güzel. Biz bir ve beraber olabildiğimiz için bugün huzurla bu bayrağın ve ezanın gölgesinde yaşayabiliyoruz. Bugün birbirimize değer verdiğimiz için bu topraklarda barış içerisinde yaşayabiliyoruz. Tüm dernek başkanlarımıza, hem vakıf başkanımıza, hem Livaneliler Dernek Başkanımıza, hem de tüm dernek, misafir dernek başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Onları desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Madden ve manen onların yanlarında olmamız gerektiğini düşünüyorum. O nedenle sizlerin desteğiyle birlikte Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'ın hem sizlere selamı var, onu iletmiş olayım, hem de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte tüm sivil toplum kuruluşlarımızı olduğu gibi Artvinliler Derneğimizi de, vakfımızı da, Livaneliler Derneğimizi de desteklediğimizi bilmenizi istiyorum.